Harbi ya.
Bilmiyorsun oğlum bu işleri.
Abi hadi.
Abi 40 kilo.
I can drop ties in this bitch. Drop like flies in this bitch.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yurt dışından getirdiğimiz abur cuburları deniyoruz. Kuryemiz Emre Öztamazoğlu, DJ'miz Sado.
Ve kameraman.
Ay guys bro.
Manyak bir videoyla daha beraberiz. Evet, başlıyorum hocam yavaştan o zaman.
Ne var?
Bomba içerikler, bomba ürünler aldım. Felaket sel. İlk ürünümüz sana takdim edeyim şöyle.
Bu ne abi?
Sen bir tanıt.
Cereal Citrus Fruity Crunchy Snack for Milk.
<laughs> Ben okuyabilirim ya.
Ya bu işte. Vallahi arkadaşlar bu ne bir jelibon gibi bir şey galiba. 5 kanut yazıyor.
Sus bir anlatıyorum be!
Bu Kelis lan, A101'in markası mı?
Hayır.
Hayır oğlum ya.
Arkadaşlar.
<laughs> Vallahi A101'in markası lan bu.
Saçmalama oğlum ya.
Kelis yazıyor, A101'in markası değil mi?
Onun arkasında Türkçe bir şey yazmadı ki alırken baktım.
Ya tamam, belki A101 dışında yapıp satıyordu.
Ya A101'in yurt dışında ne iş var amına?
Ya
Hocam rengarenk ha.
Oo bayağı iyi kokuyor lan.
Hocam.
bir tek kokuyu ben almıyorum galiba.
Ortaya git. Sarı benim rengim.
Al hocam bir tane.
Sarı limonlu kokuyor.
Adam kedi gibi her şeyi kokluyor abi.
Ben turuncuyu deneyeyim ya.
Al hocam.
Kardeşim ben...
Çok kötü kokuyor ya.
Oğlum alkol yok değil mi lan?
Oğlum domuz yağı var mı lan bunda?
Okumadım o kadar.
Lan oku çabuk.
<laughs> İngilizce.
İngilizce yazıyor oğlum.
Tamam, translate
Ananı bacından ayrı sikeyim.
aç.
Pig amına domuz demek. Bak bakayım yazıyor mu?
Benim ama biz bilmiyoruz.
Ya saçmalama ya.
<laughs>
<laughs>
Ben tadım testini yaptım.
Baba yemiş bile.
İlk açıklamamı yapıyorum. Külahta dondurma var ya limonlu. Onun külahta böyle külahla beraber dondurmayı yemişsiniz gibi bir tadı var arkadaşlar.
Abi masada kıl var ya.
Bozar mı?
Abi benim midem bulandı baba.
Ananı
Ben yemiyorum ya. Benim midem bulandı amına.
Masada kıl var.
O benim sakaldan düşmüştür ya.
Ya <laughs>
<laughs>
Ben hiç beğenmedim oğlum ya.
Evet bu arada.
Abi bunun tadı...
Jelibonun çıtırlaşmış hali ya.
oğlum hepsini yemeyelim. Ayrı ayrı tatlarına bakalım. Siz de bu mesela limonlu. Seninki ne?
Sen bunun neresini ısırdın?
Seninki galiba portakallı yukarıda.
<laughs>
<laughs>
Ben bakmak istemiyorum bunun tadına ya. Ben hiç beğenmedim. Çok kötü oğlum ya.
Poşeti getir.
Yok lan iyi amına.
Poşeti getir.
Abi Allah çarptı, çok kötü bunun tadı.
Seninkine bakayım abi.
Oğlum benimkinin de tadı çok kötü.
Al bir bak.
Ben yeşilden yedim.
Seninki portakal, benimki limonlu.
Abi biz niye ağzına ağzına veriyoruz?
<laughs>
Şöyle ben
Ya sosyete oldun sen de amına koyayım.
Sosyete misin lan sen?
aldım.
Bu kötü bir şeye benziyor ya.
Oğlum sizinkilerin tadı hepsi aynı bence.
Oğlum ben seninkini yemedim oğlum, öyle yanlış anlaşıldı.
Ben ağzımız tatlansın. Size kaliteli bir ürün çıkartıyorum. Marka, bilindik bir ürün.
Oo!
Evet.
Nutella amına.
Ya Nutella mı ya?
Nutella. Maksat ağzınız tatlansın.
Bala neymiş ya bu?
Nutella mı?
2x Nutella.
<laughs>
<laughs> Baba çarpan.
<laughs> 2x çarpı Nutella arkadaşlar.
Yok be, içinde iki tane mi var bak.
Vallahi gençler burada Bugatti yazıyor. Ne? Rusça.
Bir ready.
Pussy. Yok Kusi. Tu Kusi.
Tövbe estağfurullah.
Tövbe de la.
Tövbe.
Vallahi domuz yağı var mı ona bakacağım. Aha vallahi var bunda bir şey.
Şaka yapıyorsun.
Şakaydı zaten.
<laughs>
<laughs>
Oo.
Oy, baya güzel gözüküyor lan. Şöyle videoda da göstereyim.
Zaten.
Gençler.
Çikolatalı ekmek.
Oo, baba sakın kırıp bölmeyin. Dayı sen şunu al.
Baba bu. Onu sen ağzına at bence direkt.
Kanka bayağı iyi gözüküyor lan bu alsada.
Anladım.
Arkadaşlar çikolatalı ekmek ben.
<laughs> Sakın kırmayın. Oğlum siz nasıl?
Kanka kırmanın bir adabı var.
<laughs>
Şöyle bakalım.
Çikolatası bol.
Bu bayağı kaliteli.
Bol çok iyi ya.
Hmm.
Bu aşırı iyi. Hoppala. Yine geldi Arapça. Oğlum Suriye'den mi getiriyorsunuz bunları amına koyayım ya? Allah belamı versin, full Arapça yazıyor.
Takis.
Abi takis yazıyor.
Evet bu arada Arapça aksanı benziyor. Takis.
Hocam bir rivayete göre o çok acı dediler.
Takis.
Şaka yapıyorsun.
Vallahi ekstrem yazıyor burada.
Harbi diyorum.
Oo zehir ha.
Oy, kokla bakayım. Nasıl kokuyor sence? Sanki böyle öf.
İsot kokuyor, isot.
<laughs>
Barut kokuyor, barut barut.
İsot kokuyor.
63 Urfa.
Harbi isot kokuyor.
Oo harbi.
Abi isot kokmuyor mu?
Oo, oğlum.
Kanka ben bunu yemem ya.
Ye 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 ye
Allah
Abi sol
ye.
bak.
baştan Sado kardeşimiz
Ben
Kardeşim bir saniye.
ölmezse ben de yiyeceğim.
Bir şöyle rengini göstereyim.
yiyeceğim abi.
Abi ateş ateş.
Onu sikiyor.
Şu ne ya böyle?
Bence hepsini yeme.
Obo.
Acı abi.
<laughs> Acı abi.
<laughs> Abi acı.
İçinde ne var lan?
İçinde bir şey yok, acı amına. Ama çok da değil. Bu Flamin' Hot var ya Doritos'un. Onun 5x versiyonu bayağı acı ama. Yani bunu kim niye gündelik hayatta yesin ki?
Hocam bunun
Bence acı değil ya.
Ya acı değil de yani tadı da güzel de değil ya.
Bizim acılı cips daha iyi. Ama keskin bir acısı yok.
Yok dayı ya, bu bozmuş.
Ama baksana renkleri çıkıyor ha.
ekşimsi ya, tadı çok.
Aynen.
Oo.
İçinde lime var oğlum o yüzden.
Sonradan vuruyor acısı.
Aa.
<laughs>
<laughs> Aa!
Oğlum iyi kötüymüş lan bu.
Sonradan vurdu acısı bana da.
Ne oldu, ağlayacağım mı? Peşe getirin.
Gırtlağa vurdu oğlum.
<laughs>
<laughs>
Sen direkt diye yuttun galiba.
Bilmiyorum ki hocam.
Bu da lan.
O ne lan?
Bitmiyor.
Protein pancake.
<laughs> Harbi.
Ne oğlum, biz Ege Fitness miyiz amına koyayım? Bayağı iyi gözüküyor lan.
Koy sehpaya.
Ya lan.
Koydun mu baba?
Bak size bir felsefe, pembe olan şeyin tadı. Konuş artık. Tamam neyse boş.
Video sarı dolar yedi
<laughs>
Adam.
amına koyayım şu bıçaktan. <laughs>
<laughs> Yemez lan.
Adam gitti kasapına getirdi.
Tamam çek artık şunu.
Dur oğlum, 4 kişiyiz daha, 2'ye böldüm. Ben
Oğlum kamera kaydı durdurmuş.
Bakıyorsun öyle.
şaka yapıyorsun.
Hepsi aynı anda nasıl bakıyor amına koyayım.
<laughs> Şey bizim köpek var mı?
Sağ baştan al. Bir parça ağzıma koysam iyidir.
Yok lan, göründüğü kadar güzel değil.
Aynen bence de.
Oğlum bu şey lan. Bim'deki o kadife tatlısı var ya, mor renkli olan.
Öyle lan.
Allah belamı versin aynısı.
Hala tadı ona benziyor. Harbi.
10 üzerinden 1. Hiç beğenmedim.
10 üzerinden 5 ya, çok da kötü de değil.
Bomba bir şey geliyor. Ama
Hadi.
Ha ne geldi?
bundan bir kişi mahrum kalacak.
Ne diyorsun ya?
Vallahi bu dönmeli bir şey.
Dönmeli mi?
<laughs>
O ne lan öyle?
Ananı sikeyim.
Hoppala.
Aynı anda mı çekiyoruz peki?
<laughs> Yok baba, sıra sıra.
Ben o zaman şu maviyi merak ettim. Ondan başlıyorum. Oo. Oğlum puding geri zekalı.
Şaka yapıyorsun.
<laughs>
Şey lan Danone Danone.
Allah Allah.
Allah belamı versin.
<laughs>
<laughs> Danone oğlum bu.
Amına koyayım, bu ne lan? Çok kötüydü.
Oo.
<laughs>
<laughs>
Ebenizin ama amına koyayım. Bir tek benimki mi güzeldi?
Kokusu geldi. Aa, poşet getir.
Bu harbi çok kötü.
Oğlum bu pirit lan.
Bakayım.
Oğlum çok yapışkan bir vibe'ı var.
Allah çarpsın.
Birer bardak da içecek içelim.
Ne diyorsun ya?
Tabi.
Ne diyorsun ya? İçecek mi var?
Hemen bardak getiriyorum.
Oo, içecek gelmiş ya.
Oo.
Çupa çupa.
Oğlum sanki bunun tadı pamuk şekerli gibi bir hissiyatı var ya.
Vallahi okuyorum size. Az buz İngilizcem var.
Aynen ben.
Abi çilek kremalı bir şeymiş.
Asitli arkadaş.
Oy.
Oy.
Açılış güzel. Açılış 10 numara abi.
Oy.
Oğlum milkshake lan bu.
İçme bardağı dolduracağım.
Evet bu arada direkt öyle kokuyor.
Bakayım.
Kokla bak.
Ver bana.
Milkshake gibi kokuyor. Asitli milkshake.
Oğlum Fuji'nin çilekli ice'si var ya.
Ne?
O.
Bana da
Şaka yapıyorsun.
Allah'ıma.
Çalmışlar. Türk malı.
çilekli milkshake gibi koktu bana da. Oğlum bu ne lan?
O ne lan öyle?
Oğlum o ne? Ben pembe çıkar diye düşündüm.
Peçete alabilir miyiz?
Kötü abi ya.
Bence güzel ya, içilir bu.
Bence de güzel ya. Ben beğendim bunu.
Ben çok hoşuma gitti benim arkadaşlar bu. Harbi güzelmiş.
İçtikten sonra garip bir tat bırakıyor ağızda.
Hmm.
Acımsı.
Asit de var da kendine asidi var.
Alo. Tamam.
お前はもう死んでいる。
Amına siktim. Instagram'da mı gezeceksin? Kapat şunu da bir iki dakika bir şey yapıyorsun.
<laughs>
Yolla abi. Hoppala. Neymiş ya bu?
Bu ne lan bu?
Mi VTS Jaffa. Okuyabiliyor musun?
Hocam bu markanın ürünü Türkiye'de var ama bu şey yok ama.
He, McVitie's lan bu.
Bu adam paket açmayı bilmiyor. Kanka bak. Şöyle şu tutma yeri. Şuradan tutuyorum böyle açayım.
<laughs>
<laughs>
Abi bok gibi kokuyor bu arada.
Abi.
Oğlum 3 tane var ha.
Aynen işte var.
Biz niye bu adamla bölüşüyoruz sürekli? <laughs> Amına koyayım.
Al değil. Kötü.
10 üzerinden puanım mı? 2,5. 1,5 hatta 1,5.
Oğlum eksi lan.
Aynen.
Ağzımızın tadını siktin kardeşim.
Harbi ya. O
Ana ağzımızın tadını
Abi
içecekten sonra var ya.
bozma be.
bu şey olur ya işte sevmediğin birine misafirliğe gidersin sana şeker olarak bunu verirler.
Oğlum.
Aynı onun gibi tadı. <laughs>
Ünlü bir isimden bir çikolata.
Vay vay.
Mr. Beast çikolatası.
Türkçe meali yer fıstıklı galiba.
Neydi bu? Ne yazmıyor?
Bir dakika. Ama Feastables'la Türk çikolatasını karşılaştıracağız arkadaşlar.
Hoppala.
Hoppala.
Hayda burada ortalık karışır.
Ama.
Klasik fıstıklı.
Kanka ama o gofret gibi bir şey galiba ya.
Bu bizim bildiğimiz ama.
Evet arkadaşlar. Şu çikolataları karşılaştıracağız.
Bence damak çöker ya. Bu işler kötü yerlere gitme.
En son tadacağım. Sana da bölüyorum.
<laughs> Adamın dişi kırıldı.
Şu şekil. Bölüyorum.
Yer fıstıklı.
İdare eder. Ama diğerlerinden iyi ama.
E tabi. Yer fıstıklı değil mi?
Aynen.
Yer fıstıklı.
Oğlum yalnız bak yurt dışındaki şeylerin çikolata yoğunluğu bizimkinden daha az.
Aynen.
Evet.
Şekeri az kanka. Çikolatası yoğundur.
Alakası yok oğlum.
Ben...
Şu an yediklerimiz arasında en iyisi bu.
Aynen.
Evet bu arada.
Evet.
Nutella 1 2 bu. 10 üzerinden 6 ya.
Bu 5 ya.
<clears throat> 7. Fena değil, güzel.
Bu güzeldi ya.
Akıyor. Bu favorim ya.
Hani şunu tadayım.
Allah'ım.
Sada yok.
Yok dayı ya.
Kanka bana bir parça ver. Vallahi midem bulanıyor artık şekerden ya.
Oğlum bu mükemmel ya.
Aa bak vererek bak ya.
Abi çikolata budur ya.
Yediklerimiz arasında en iyisi bu amına.
Gerçekten damak yapıyor bu iş.
Bak aradaki farka bak, gördün mü?
Yok dayı ya.
Bizimkinde
Gerçekten.
Bizimkiler şekeri basıyor amına.
daha şeker. <laughs> Evet bu arada.
Gene kıl var ya burada. Sikeceğim abi, bu kıl nereden geliyor?
Bundan düşüyor ya.
Kayıt durmuş lan.
Yok yok.
Niye mi abi diyecektim.
Abur cuburları denedik. Hadi bir de ek olarak da ne almıştık sana, ver bakalım kardeşim birine.
Evet arkadaşlar, şöyle bu konularda biraz profesyonel olduğum için ekipten şöyle tezgahımıza koyuyorum.
Tabii. Hoppala.
Evet arkadaşlar.
Hiç merak etmiyorum.
Illuminati gerçek mi yoksa?
<laughs> Pul var zaten arkadaşlar. Şak diye aşağı çektiğiniz zaman <laughs> açılıyor. Çekiyorum.
Şu yeniyor mu?
Yeniyor oğlum.
Oğlum bunu da yiyeceksin zaten. Amacı o zaten hani.
Evet. Şöyle.
Abi dur bekle, Ali bir lokma alsın da.
Belki neydi? Ton balıklı olan değil mi?
Seninki ton balıklı. Benimki Kaliforniya roll. Ben yiyorum arkadaşlar.
Kağıt mı?
Kağıt değil ama o yosun.
Kağıt, Allah belamı versin kağıt. <laughs> Yemin ederim kağıt.
Tatlı, yosun kurutulmuş.
Kağıt lan amına koyayım.
Ben Kaliforniya.
Hoppala. Şimdi geldik en bombaya abi. En çok merak ettiğimiz suşi.
Ben hiç merak etmedim.
Oy, o ne lan oğlum? Alkol çıktı lan içinden.
O şey kanka.
Yok ya.
Vallahi mi ya?
<laughs>
<laughs> Wasabi yok mu?
Var.
Hocam sakin olun.
Yemeyeceğim ki.
Açıyorum.
Herkes wasabi tadacak.
Ben yemem abi onu ya.
Ben
Ben de yemem abi.
Ben yedim ya. Ben yerim.
Kaç parça var?
9.
Abi çok güzel kokuyor yalnız ya.
Bakayım. Uy.
Aa, efsane kokuyor la.
California roll direkt kokusu geliyor.
Allah belamı versin.
Abi bir tanesi içinde güzel kokuyor, diğerleri falan kötü ya. Ben bu arada soyadan nefret ediyorum.
O ne hocam?
Soya sosu değil mi bu?
<laughs> Evet.
Evet.
Aha.
Wasabi.
Wasabi.
Hoppala.
Buraya dök. Üstüne dökme yani.
Yok ya.
Arkadaşlar ben chopstick'le yiyeceğim. Chopstick.
Abi.
Oğlum bu yenir lan.
Yok dayı ya. Sanki var bir sıkıntı.
Şu ne?
O varsa onu boş ver baba.
O wasabi.
O farz et ki yok.
Git.
Abi çok güzel kokuyor bu arada.
Abi soyayı deneme bence ya ben.
Hadi bismillah.
Sen şunu dene.
Wasabi'ye banma kanka.
Oğlum az var lan.
Niye?
Yanma.
Ben soya sosuna bandıracağım.
Yok yok bir şey olmaz.
Soya sosuna bas. Tuzlu muzlu bir şey sarıyor.
Bak.
Oo.
Çok aldım dayı.
Çok aldın Yusuf.
Sado sen var ya.
Bence çok değil ya.
Baba.
Oo, wasabi'nin kokusuna bakın.
Oğlum zehir gibi kokuyor Yusuf, yeme lan. Ölürsün oğlum.
Bu çiğ olan galiba. Aynen.
Oğlum yeme yeme. Oğlum o çok. Abi şuna söyle yemesin bak.
Ben bir şey olmaz sonra.
Dur dur az daha alacağım.
Oğlum.
<laughs> Oğlum.
Ye kardeşim.
Oo.
Ayarla yedin kanka.
Kanka harbi bu çok acı ha.
Aha. Öldü amına.
Ya dümen yapıyor.
Burnumu yaktı.
Oğlum adam öldü lan, şuna bir su mu verin amına.
Oğlum fena genzimi yaktı ya.
Dedik sana yeme.
Sadi kanka wasabi.
Acısı bak acısı bir şey değil de genzimi fena yaktı.
Bir tane şuna.
Şu ne? Bunu ben de anlamadım ya. Dışı böyle susamlı bir şey.
O.
Oğlum o şey olabilir mi lan balık yumurtası?
Aynen.
Havyar.
Evet. Ama çakma.
Alalım.
Oğlum bok gibi hepsi ya.
Ben beğendim bu arada suşiyi ya. Allah'a emanet.